Merhaba, ben altı B sınıfından Tuana. Bugün size evde yapılabilecek üç tane müzik aleti yaptım. Şimdi onları nasıl yaptığımı göstereceğim ve seslerini dinleyeceğiz. Birinci müzik aletimiz altı tane farklı bardağa farklı miktarlarda sular koydum. Ee, bardağa kaşıkla vurarak çıkan sesleri dinleyeceğiz. İkinci müzik aletimizde e, mızıka. altı tane pipeti yan yana getirerek sıkıca bantladım ve pipetleri farklı boylarda kestim. Diğeri de e, üçüncü müzik aletimiz marakas. İki tane plastik kaşığın arasına boncuklar koydum ve sıkıca bantladım. Şimdi müzik aletlerimizden çıkan sesleri dinleyelim. E, eşit kuvvetlerde bardaklarımı vuruyorum. Gördüğünüz gibi bardaklardan farklı sesler çıktı. Şimdi e, mızıkamı üflüyorum. Gördüğünüz gibi pipetlerden farklı sesler çıktı. Son olarak üçüncü müzik aletimizin sesini dinleyelim. Bundan da böyle ses çıktı. Benim deneyim bu deneylerim bu kadar da izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim.